Biz burada oturuyorduk işte, sabah bir baktık çöp kutusundan ağlama sesleri geliyor. Bir baktık zaten bebek var. Sonra polisi aradık, ambulans falan aradık. O anda öyle oldu yani abi.
Kadını tanıyor muydunuz?
Kadını burada oturuyor ya, ben tanıyoruz ha. Bu mahallenin çocuğu biz zaten tanıyoruz.
Neden attığı belli mi peki?
Neden attığını bilmiyoruz herhalde, babasından korkmuş diye atmış. Biz öyle biliyoruz.
Çöpe atıyor vicdansız. Biz de burada oturuyorduk öğlen saatlerinde. Polis abilerin hepsi buradaydı. Biz de bu mahallenin çocuğuyuz. Kadın yukarıda bir yerde oturuyor.
Aha.
Hani öyle nasıl öyle bir şey yapar biz anlamadık ama hani onun da durumunu anlamak lazım. Hani bilmiyorum.
Peki atma sebebi belli mi?
Atma sebebi herkes farklı bir şey söylüyor abi.
Ne deniliyor mesela?
Biri diyor ki ailesi bilmediği için öyle yaptı.
Aha.
Biri diyor ki bakma durumu yoktu. Biri diyor babasından korktuğu için öyle bir şey yaptı. Yani herkes farklı bir şey söylüyor.
Anladım.
Ama hani böyle bir şey yapılmaz, vicdansızlık yani. Dilde hani tüy bitiyor yani, söylenecek söz yok buna.
Tamam.
Ama sesi geldiğinde biz çöp şeyin önüne doğru koştuk abi.
Aha.
Direkt polisi aramaya başladık zaten. Çocuğu biz çıkardık oradan. Hani yapılan çok yanlış bir şey.
Yaşıyor muydu çocuk?
Yaşıyordu.
Sonra ne yaptılar?
Sonra polisler gelince direkt alıp götürdüler.
Hı hı.
Yanlış yani abi, yapılmaması bir şeydi. Hani yapılacak bir şey değildi.
Tabii ki.
Biz gördük zaten abi.
Hı hı.
Biz polisi çağırdık abi.
Bebeğin ağlama seslerini duyduk da biz çağırdık.
Hani yakışmaz ya bir insana. Hani Allah korkusu olur abi. Keşke yapmasaydı böyle bir şey.
Anladım.